Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Hank'i daha yeni açtım. <laughs> Video dışı kasılmayı çok seviyorum arkadaşlar. Oo, iki düşman bir arada.
Hey, who ordered the shrimp?
Baloncuk şişireyim.
Stop yelling!
Yok. Oy, öldürdük, öldürdük, öldürdük. Şu ezik Edgar'ı, ezik Edgar'ı, ezik Edgar'ı. Oy oy oy, güzel oynuyor.
Ready.
Güzel oynuyor. Bak birini öldürdük. Onlardan uzaktır. Allah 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 Allah. Allah. Yürüyün gidin. Hayır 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 hayır. Hayır bak. Poco. Poco ölürsen senin Poco'larım. Poco, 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 Poco. Lan mal mısın? Yerine ne öğretiyor.
Time for a shrimpy skirmish. Full speed, all directions.
Ben bu kendimi öldürürüm.
I'm a law-abiding citizen. Oh, I got
Poco öleyim deme bak. Öleyim deme, öleyim deme. Dersen ben de sana küserim. Bak küserim. Gerçek küserim. Gerçek küserim. Bir daha oynamam. Poco'yla bir daha oynamayacağım. Poco'yla bir daha oynamayacağım. Dislike.
Time for a shrimpy skirmish.
Hmm, Frank, Frank'i bu arada bugün max, maxladım. Hmm, Bastım alsak. Bastıralım. Saçımı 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 çiğ. Bak Buster'ı çok seviyorum. Kraldır. Adam yok ediyor ya. Vallahi yok ediyor. He. Bu da. Yok ediyor adam ya. <coughs>
Time to start the show. I'm a lean, mean protection machine.
Ya böyle rahat oynuyorsun kardeşim. Rahat ol. Rahatça oynuyorsun oyununu.
Evet, ve geri geldi.
I'm a lean, mean projection machine.
Ben almıyorum. Onun böyle bir sevdası var. Ben seni öldürmez miyim? Mortis öldürdü.
I'm a lean, mean projection machine.
Geçin, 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 geçin. Ben beni, beni.
No game.
Onu öldür onu. Çok öldü.
You need a bigger projection.
Bu üçümüz de geçti.
Let's go to the danger zone.
Bu keşke kostüm olsaydı. Ben çok beğenmiyorum. Hmm. Arkadaşlar en çok en çok çıkartmak istediğim karakter ne sorayım? Geldi.
Time to chop and drop.
Keşke çıksa. Melody nerede? Melody aynı çıktı. Janet.
Watch the birdie!
Janet. E tamam maçta. Ben Janet'e. Janet'i çünkü çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Onun, onun da gelmesini çok istiyorum. Bunları bebeler istiyor. Biz bununla kalır.
Flying high as a kite and ready to fight! Rocket fueled awesomeness! I feel low.
Sen şimdi seçmedim. Hiçbirini seçmedim. Evet bitti. Bitti ya. Kaç oldu acaba?
Ice in my veins.
Kaç olur? Bir yüz falan oluyor. Arkadaşlar. Bir yüz oluyor. Azıcık, azıcık. Azıcık güzel. Azıcık, azıcık.
Rocket fueled awesomeness!
En sevdiğiniz karakteri, karakter ne acaba?
What a dork!
Soruyorum. En sevdiğiniz karakter ne? Ne? Aha. Ben kontrolsüzüm. Lan oha.
Remember, peeps, no points for second place!
Enjoy the show.
Gemi. Bakın.
Brock'la mı oynasam?
Move those feet to the boombox beat.
Brock oynayacağım. Kumancı, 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 kumancı. Bu arada kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. <gasps> Kit, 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 kit çok güzel, çok güzel kit, kit çok güzel böyle mük, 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 vallahi mük, mük.
You are stuck with me. Sorry, got caught up in the moment.
Öküz.
Thrilled to be here. Oh, did I smell tuna?
Tuna, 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 Tuna
Oh, did I smell tuna?
Oha, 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 daha kaç yükümüz var? beş bin ne var? Daha çok az. Öldün mü Leman? Mük, mük, bak mük. Ben Kit'i çok seviyorum.
Smells fishy.
En sevdiğim karakterlerden biri. Vallahi çok güzel. Adam mük, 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 mük. Bu arada Spike açma, açmamı çok var ya. Elmas için beş yüz kırk iki istiyor. Ben bundan Ani'ye soracağım.
Not tough enough.
Valla.
My time, my show.
Hmm. Bunda tabii ki de Squeak alacağım. Mister P mi alsam? Ne mister P? mister P.
Nice piece of work.
Bunda, bunda bence Crow. Crow, Crow. Bunda tabii ki de Gale be dostum. Strong. Alırız hadi alırız. Skorpion alırız. Güzel alırız. Oha, çok az kalmış. Ee, şey <laughs> buna Kenji'ye daha çok var. Bundan ben Kenji'yi seçeceğim. Bu arada şu sürpriz altında daha çok var. Sürpriz. Sürpriz seçenek, ben ona şey e, Kenji seçeceğim.
The weak are meat, the strong eat.
İt. Oh, oh, it dedi. İt. İt. İt dedi, it. Aa, yanlışlıkla çıktım. Ananı. Ananı. No, no, no. sekizinci dakikadayız. Şu an telefonu ayağımla tutuyorum. <laughs> Vallahi yemin ederim ki ayağımla tutuyorum.
Şu anlık üç, iki, bir, sıfır. Şu anlık elimle tutuyorum.
Try. Oh, did I smell tuna?
Ne? Yemin ederim şu anlık elimle. Zaten elimle oynuyorumdur. Lig oynadığım için mi? Yakışıklı mi? Mükemmel mi? Mükemmel. Allah kahretsin.
Oh, did I smell tuna?
Ne? İki efsanevi bir arada. Ben sadece e, dedim ki e, burada e, efsanevi karakter olunca ben böyle efsanevi karakter deyince efsanevi derim dedim. Ben Allah kahretsin. Çok az kaldı. Allah, hayır, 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 söz, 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 nereye girdim? Bok yerlere girme. Deli misin? Hayır, hayır, hayır. Gaza gitme. Bot değilsin sen. Bok. Boktur oğlum herhalde.
Wow, I'm a cat. Try to get over. Friends forever. Now I'm gonna start running out of lives.
Irmağının akış. Abone olup like atmayı unutmayın. on dört bin aboneyim. Ve bana yardım etmeniz lazım.
Don't start believing.
Şey atladım. Ha. E ne oluyor? <laughs> Ya yedi verdi ya. sekiz, sekiz, sekiz versen de bir kupa eksik.
Oh, did I smell tuna?
O ne? O ne lan? <coughs> Bu arada on üç bin olacağız. on üç bin olmamıza son bir kupa, son bir kupa. Abimi geçeceğiz, abimi geçeceğiz, abimi geçeceğiz, abimi geçeceğiz. Çok az kaldı, çok az kaldı ama on, on dört bin olacak. <laughs> Bu arada abimi geçmemize gerçekten çok az kaldı.
Has it really come to this? Oh, did I?
Ama on dört bin olacak o.
Showtime.
Yani bir bin kaldı. Bu maçı yeneceğiz. Güvenin bana ulan. Güvenin. Keremo.
Now it's
Allah Keremo. Ya şimdi çıkacağız. Geldim.
Uh, back on the grind.
Para. Para, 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 Allah para.
Adios, amigo.
Allah.
Stuck with me.
Back on the grind.
Var. Öldü ama ama öldü. Hayırlı Ahmet üzerine. Mememe.
Don't start believing.
Açıyorum. Açtım. Süper geldi. Kaç? beş yüz yirmi dört. Bok. Bu da bok. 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 Ama on üç bin oldu. Ana on dört bin olmamıza daha çok var. Abim burada. Şurada. <laughs> Şurada şu anlık. Göremiyorsunuz ama neyse. Benim elimi göremeyin şimdi. Hoş günü. Üçüncü sıradayız. Ana üç kupa var mı? Oy oy oy. Oy oy. Aa. Şimdi hemencik e, yeni hesabıma geçiyorum. Zengin hesaba. Tık. Arkadaşlar yeni hesabım da böyle. Yani batırmaya çalışıyorum yani. Hiç sevmiyorum. Hatta çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Flower power!
Ama bunun kostümü çok güzel. Dynamite'ım var. sekiz bitim var. Bunun yok ya.
Broken beyond repair.
Baksanıza ya Jesse'nin.
So much ignorance.
Bunun yok. Ama baksanıza. Bak bak.
Be
E bu ne?
You clearly forgot to read subsection thirty-seven of Rule seven forty-nine.
Bunda var mı? Hmm. Alabiliyor muyuz?
Loser.
Alamıyoruz. Hmm. Ondan sonra nerede bu? Ha, bak bunun kostümüne bak. Bunda yok. Newton'un kostümü. O kadar da bakmayın. İyi yani. Ben şu anlık Dynamite oynayacağım. Dynamite. Bak. Dynamite. Bu arada Frank'i açmamıza çok az kaldı. Bu arada zengin hesapta. Ensar hesabımdan sanmayın. Fakir hesap, kırmızı hesap, fakir hesap derlerken vardı. Dynamite çok seviyorum. Çünkü o benim hayatım, o benim gagam. Gagam en Lan Penny! Pen! Ben ben. Yalnız ben o bir bir öldürürüm ki. Anam. Anam. Aman aman aman. Enseni kapam. Dynamite gücüyüm ulan ben. Hayır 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 hayır. Hayır. Yürü gidin. Yürü gidin. Oy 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 oy, ne yapıyorum lan ben? Dynamite Pro'su mu oldu? Oha! Oha, beş yüz oldu. Görevleri azmış. Estağfurullah. Bir de karakter. Yani nah karakter. Yani nah. Ya şunu almak çok istiyorum. Sonra Frank açacak zaten beni. Ha, hesaplıyorum. Ee, of. Hemencik almamız lazım. O yüzden bunu mu alsam? Sekiz bit.
Whatever.
Beautiful. You are so fast.
Nice to meet you.
Bitti mi? Bitti mi? Ana.
It's go time.
Koyta. Koy koy koy. Anlamıyorum. Bak. Darly. Nerede Darly? Darly. Darly. Şu kostümleri hiç oynamadım. Bir kazanacağım. Bir kazanacağım. Nasıl bir bok. Nasıl bokmuş bakacağım. Neyse, bok demek günah değil. Değil herhalde. Oo, iki tane robot bir arada. Ama o, o bizimki robot sayılmaz da neyse. Hay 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 hayma. Hayvan hayvan hayvan. O ne lan? Ana bu ne? Aa, çok güzel, inanamıyorum. Allah, hayır hayır hayır. Bak. Hayır, yapma. Yapma. Düşündüğüm şeyi yapma. Öldürme. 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 Misiri morning. Allah. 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 Ne çabuk geliyor. Sarışın. Yıldız geliyor.
Can çevirine kendi içine. Hayır öldüm öldüm. Lan öldü. <coughs> Lan ölürsen Allah bin türlü belanı. Bin türlü belanı versin. Ha? Verdi. Ben bununla çok acele ediyorum, ben bunu almam.
I'm ready to serve.
Ben
Another round. Bottoms up. Bottoms up. A little strong.
Onunda melodi. Melodi. Animal. Ben Dynamite'le çok fena oynuyorum, o yüzden Dynamite alacağım. Pislik yapmamam gerekiyordu. Ama yüzden kendimi de artık Ankara'nın puanları bölümü bilmiyorlar. Bir saatlik olsun mu bu video? <laughs> Artık yeter. Yeni o. Aa, ya beni kıstırdı. He, mal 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 mal. Mal. Mal der. Aa! Dediğim oldu. Belli. Böyle bol bul bo bo bul kafanıza ben bir şopla yapıştırırsam şimdi görürsünüz lan. Kalkanlı benim aslanım geliyor. Geliyor geliyor. Son iki beş dört. Dan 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 dan. Oo, Brawl Pass Plus kostüm bize gelmiş. Bilemez. Bilemez. Ula hepsini tuttum seni, seni gibi seni sen. Ula seni, sen ölürsen ben de seni öldür. Lan Shelly'yi nasıl öldün mal? Mal ya. Gitti Shelly öldü. Git benimle gelme. Oh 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 artık artık Shelly benim yerime gelsin lütfen. Shelly olsun. Ya Shelly nereden gelmiş? <laughs> Shelly ya.
You wanna brawl? You wanna
Shelly artık piyasalımış. El Primo. Ben, ben şimdi senin ağzına sıçmaz mıyım?
You wanna brawl?
Yasaksız ülkelerde yaşayanlar benim gönlümde uçurum. Oha, ne oldu?
Alma. Anasını bellediğiminin çocuğu alma. Ölürsün inşallah. Ölürsün. Bul! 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 Bak ben kaç tane öldüreceğim sen sıfır. Bak beş tane görevi yapmışım ben.
You wanna brawl?
Böyle böyle. Melody and the melody. Ya bunu biz dolduramayacağız. Belli. Bu arada on bin kupa olmamıza kaç tane var? Oha kardeşim. on bine daha çok var. Ne karakter çıkmaz bana. Ya bu hesap azıcık şanssız. Azıcık değil, çok şanssız.
Rocks the nation.
Zaten dostluk savaşı ve atacağım. Şimdi knockout olsun. Bütün botları kapatacağım. Şey de davet ediyorum. Bebeğin lak sütünü. Lan neden? Ne çıktı? He? He? Bot oynayacağım şimdi. Botla vesat. Ya ben diyeyim gele gele ya. Bebelak sütü. Bebelak bebelak.
You wanna brawl? You wanna brawl?
Bebelak sütü. Lan ben seni öldürmez miyim? Malsın sen çünkü. Sen bot. Oha ne oldu? He? Bir tane vuracağım kaçacağım. Sonra ultimi atacağım.
No one beats the
Evet. Fırlama. O e, e, bölüm dışı bölüm dışı. Bak şimdi malca oynayacağım. Malca oynayacağım.
Angry Bull!
Aa, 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 ne oluyor? Hayır bu arada yanlış. Hayır yanlış mı? Bota ölmedim ben onda. Yo yo. Bilerek yaptım biliyor musunuz? Bilerek yapmıştım.
So awesome.
Şimdi ben senin ağzını burnunu kırmaz mıyım ha? Nasıl nasıl ya başka birisi geldi Allah kahretsin. Ama bir bot. Evet aynı aynı o yüzden anasını belirleyeceğim ben şimdi onu.
Back on the grind. Back on the grind.
Şimdi görürsün.
Dikkat et. Kafanı bu gözünü kırmasınlar oğlum. Eee bölmüş bölmüş ya. Şimdi göstereceğim ben şimdi. Onda da bilerek öyle yaptım. Şimdi üstüne atlıyorum. Kafası yerinden gidecek. Kafası yer... Allah hayır anam anam hayır hayır hayır. Şöyle bir kısım şöyle anasını belirleyeceğim. Şimdi ben onun anasını belirleyeceğim. Lan ben şimdi seni öldürmez miyim? Lan hayır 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 gidin. Anne ağzıma sıçtılar. Lan hayır Allah'a bota öldüm. Beni botluk kursuna götürün. Edgar'la bile öldüremedim. Lan Meeple'a dayanacağım mı şimdi? Şimdi Meeple'a dayanacağım mı? Ne hayırsın ya. Mal, mal, mal. Meeple'ın var mı senin?
Time for a game-changing time for a game-changing play.
Aa, dikkat et. Kafana sıçmasınlar. Uy, oy. Oy Meeple kankamızı öldüremezsin.
Dares defy the mighty Meeple?
Şimdi seni ez, ezkleyeceğim.
I came in like a rolling dice. Time for a game-changing play.
Cem cem cem. Mal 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 mal. Ama e, e, tabii tabii. Hadi hadi.
Rules rigged.
Mal. Ölüyorum. Ama ama ama. Tövbe tövbe.
King of the nerds.
Mal.
Meeple wins. Again.
Artık yeter ya. Nah giydi. Oho. Şimdi e, öbür hesabıma giriyorum. Ensar'a. Ve bunu da bitiriyoruz. Kulübümle birlikte. Lan kaç kişi olmuş? Dur. Oha beş kişi çıkmış. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Karakterlerimi şöyle göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Baldi, Poco, Rosa, Jessie, Dynamite, Tick, ondan sonra sekiz bit, Rico, Daryl, ondan sonra Penny, Carl, e, Jesse, Gus, Bo, Ems, Stu, Piper, Frank, maxlanmış. Bibi, B, Bibi, B. Ondan sonra Edgar, sonra Griff, sonra Bella, Mandy, sonra Fang, sonra Shade, sonra arkadaşlar Mortis, sonra Max, sonra Byron, sonra e, Buzz, sonra Buster, sonra Juju, Ol, e, e, gizemlilerin sonu Oli. Ondan sonra Leon, Sandy, Amber, Kit, Draco ve iş bitti. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Güle güle. Dur, şeyle bitireceğim. Hayır, en son çıkarttığım karakterle. Hank nerede? Hayır, en sevdiğim karakter. Bunda ne?
Invisibility!
Maxladığım karakter ya da. Frank'le bitiriyorum. Bu videodan da bu kadar olsun. Bu videodan bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Neyse dur. Dur. Şu tek yapalım da daha çok havalı gidelim. Güle güle. Bye bye.